Buradayım, gitmiyorum. Tamam, gitmiyorum. Ben buradayım aşkım, gitmiyorsun. Tamam. Ben seni bırakmam. Tamam aşkım. Tamam. Bak şimdi ben bıraksa terka gelir. Bak kızlar. Zannediyor ki ben onu bırakacağım ha. Bak bak, izle izle. Bak. Geri geliyor, görüyorsun maşallah. Bu Allah'ın lütfudur bana. Bunu yüce Rabbimin lütfudur bana. Değil mi? Değil mi aşkım? Değil mi? Nereye geliyor? Etimi niye yiyorsun? Acıktın sen. Etimi yeme. Ellerimi yiyor. Aşko sen düşeceksin aşko, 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 aşko. Onu tepemize çıkartak bari, onu biraz şımartak. İnşallah düşmez. Düşer mi? Aşko düşeceksen bana söyle. Düşer mi aşko? İn aşağı aşko. İn aşağı aşko, kurban olayım sana ben. Onu bırakacağım, kaçacağım, çay getireceğim, bırakmayayım gideyim. Siz onunla bir konuşun, sohbet edin. Bir şeyler deyin ki ben de kaçayım. Hı, aşko ben buradayım, ben bir yere gitmiyorum. Tamam. Tamam. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ay. Aşko nereye? Yeter aşko ya. Ama yoruldum ben ya. Ama yoruldum aşkım ya. Git biraz yemek ye, sen yemeğini, ben de çay yapayım. <laughs> Kız yemeği bırakıp benim yanıma geliyor. Yemek yemiyor ha. Yemeğini bırakıp benim yanıma geliyor. Ben oturunca o yemek yiyecek. Bak izleyin. Bak kızlar. Bak şimdi izleyin, ben buradaki o yemek yiyecek. Şimdi yemek yiyor bak. İzleyin. Ben buradaki yemek yiyor. Ben gideceğim, o gidecek. Beni arıyor. Arkadaşlar mutfağa gitti. Şş, mutfağa gitti kızlar. Mutfağa gitti, mutfağa. O yemeğe dalırken ben sakladı beni, yerimi görmedi. Mutfağa gitti. Arıyordu, geliyor geliyor.
Ay gördü, Şevket'in arkasından geldi kızlar.